Abi.
Ne oluyor lan?
Aa!
Ne oluyor lan?
Vural abi. Vallahi Vural abi lan.
<laughs>
<gasps> O Vural abi, Vural abi sesini duydum, çok iyi oldu Vural abi.
Vallahi ben de seni gördüm, çok iyi oldu. Senin adın ne?
Oley. Benim ismim Kerem Vural abi.
Tamam Keremciğim, memnun oldum paşam, eyvallah.
Vural abi, Vural abi. Bak gel Vural abi, oley.
He.
Vural abi, oley.
Ne oluyor lan?
Para, para.
Abi oyun son. Abi ölme lütfen.
Yo yo, ölmem abicim, İnşallah ölmeyeceğim.
Abi. Vural abi senin canını yem.
Hayır.
<laughs> Ben senin canını yiyeyim deli.
Oley.
Kara defter Vural
Oğlum size kurban olurum lan deliler.
Vural abi, oley.
Vural abi bir kere öpücük yapsana bana.
Vural abi.
Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosu diyerek Pochinki'ye doğru düşüyoruz ama bu güzel de bir kalabalık var. Şurada bizlerle birlikte değil mi birkaç adam düştü. Onları bir çözeyim bir dakika. Vallahi dostlar, bugüne mükemmel bir enerjiyle başlayıp enerjisini tüketmiş bir rol olarak karşınızdayım. Eğer tabi bu el olursa. Çünkü sürekli ve sürekli ölüyorum. Tam ön binamda adam var bu arada. Tunculu. Ağzıma etti yemin ederim, bir dakika. Ben ona çok az vurmuşumdur ha. İkimiz de aynı vurduk neredeyse ama. Hareketlere bak ya. Ya bir de şöyle artist artist takılıyor deli. Tamam, ninja'ymış. Belli zaten ninja oldu. Ha, oradan biri geliyor. Gel öyle. Game Oktay. Tamam, okey, o da gitti. Vallahi dostlar inanın bana ne yaparsam yapayım bugün bir türlü başaramadım. Bir türlü yok abi, çıkmıyor ya. Bir bilmiyorum, bir batsızlık var. Üstümde bir batsızlık var dostlar. Yani oynayamamak da değil aslında. Oynayamadım mı biliyorsunuz. Oturuyorum diyorum ki dostlar bugün benim üzerimde kol... Tamam, onun bir canı var bu arada. Çok güzel. Oy bu ne lan ölü. Bir dakika bir dakika. Şunları bir bitireyim, anlatmaya devam edeceğim. Oynayamadım mı dostlar? Biliyorsunuz ki de diyorum ki oynayamadım. Kolsuzluğum üstümde. Diğeri nerede lan? Heh, tamam. Kolsuzluğum üstümde diyorum dostlar, biliyorsunuz. Bunu hiçbir zaman inkar etmedim ama bugün öyle değil. Bugün bahtsızlığım üstümde dostlar. Yani bahtım kara abicim. Ya aslında valla birçoğunuzu dinlesem işim çok daha kolay. Birçoğunuz bana diyor ki abi salla gelsin hani. Yapıştır gelsin, kazansan da kazanmasan da yapıştır gelsin tarzında yazıyor. Ama ben yine de bir tık daha fazla böyle takıntılı olduğum için bu arada o şekilde yorumlar yapan kardeşlerime, abilerime buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Canımsınız, düşünceniz için çok çok sağ olun, var olun abi. Şu M16'yı alalım. Ön tarafta bayağı bir fight var. Seri bir şekilde oraya oynayacağız. Binada bir tane ayak sesi var. Çok az ama böyle ufacık. Ya burada tahmin ettiğim yere pusuyorsun değil mi ya? Bak şimdi. Bak bak. Yemin ederim var ya, nefret ediyorum bak. Vallahi billahi bir de burası o kadar güzel bir yer ki hani %100 öldürüyorlar ya. Bak yine gidiyordum. Yemin ederim bugün yine aynı böyle öldüm. Bak vallahi.
Ses mi alıyorum ben aşağıdan ya? Yok, sol altımda var. Tamam, bir dakika geliyor. Şey yaklaşıyor bana doğru ama anlamıyorum. AK'yi alırsın. Geliyor lan. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Ne oluyor lan? Geliyor. Gelmiyor. Allah'ın sosislisi bizi tribe soktu burada ya. Halen ön taraflarda güzel bir fight var dostlar. Bu arada bu videoda size bunu sormak istiyorum. Artık malum bildiğiniz üzere bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Oo, baya baya fight var. Yaklaşık 2 gün sonra bu evden artık temelli gidiyorum. Bildiğiniz gibi varımı yoğumu bu evde elde ettim. Hani bu zamana kadar bu evde geldik ve hiçbir zaman kötü bulduğum için... Bir dakika. Yani bir yayıncı odası olarak göremediğim için vlogunu yapmamıştım. Hani hoşlanılacak bir yer olarak görmediğim için açıkçası. Ama elveda ederken önümde bayağı bir fight var ya. Çatı çatı gaming yapalım da ben devam edeceğim anlatmaya. Hani sonuçta bir daha asla burada video çekmeyeceğim. Gittim mi temelli olduğu için hani bir elveda amaçlı böyle. Bu yola burada geldik. 600 bine burada ulaştık diye böyle bir video var yapmak var kafamda. Sizce yapayım mı? Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Size önce danışmak istedim açıkçası. Konuyla ilgili yorumlarınızı lütfen bekliyorum. Bu adamlar nerede bu arada ya? Çok da rushlamak istemiyorum dostlar. Çok öldüm bugün. Güzel de kill sayımız var. Bak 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 bak, birbirlerini yediler orada. Harbi diyorum, birbirlerini yediler. O ne lan? Bir dakika. Lan oğlum. <laughs> Abi onca sprey atıp. Neyse ya, bir tane mermiye de öldürmez. Abi burada kıyamet kopuyor ya. Ön binam mı ne? Yakında bir yerde ayak sesi de var bu arada. Bak. Adamın kaskı gözümüzün önünde gitti. Bir tane daha var solda. Buralar bayağı yoğun. O ne? Tamam, bu bir sosisli belli. Burada bir kankisi var bak, ses kasın, iyi dinleyin. Sağ önde. İleriden biri geçti, onu gördüm. Çıkıyor, çıkıyor. Tamam, çok güzel, tertemiz abi. Oo, yine var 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 var, bayağı var. Bir dakika. Çok güzel. Bak bunu duymamıştım ha. Ben yan binamı duyuyordum. Ya bunu duydum da yan binası. O ne? Yan bina sanıyordum valla. Çatı mı var? Çatım yok lan, niye ses kasamıyorum? Yanlış ses kasıyorum, yan çatı ya da yan üst kat, anlamıyorum. Çatı ama ya. Demedim, neyse dur şuradan bir şeyler alayım. Sakinleşelim bir tık. Vallahi enerjimi var şey ettiler, B okey ettiler dostlar. Sabahtan beri bir aksilik aksilik aksilik. Bak bak önde yine bayağı bir kıyamet kopmaya başladı. Sakin olun, sakin olun, bir dakika ben geliyorum. Allah belanı vermesin. Abi ne oluyor ya orada?
Bu da bir yerde. Abi gerçekten bana üçüncü şans mı yapıyordun ya? Ya sen gerçek bir gerizek... Oynuyorlar. Bir dakika dur. Yerim çok kötü. Bana bir dakika ver. Nerede bu? Abi adam ne zaman arkamı dönsem o zaman sıkıyor ya. İki kişi oynuyorlar. Gel öyle. Abi. Ya bir şey diyeyim mi? Üst kata çıkacağını bilsem çıkmam oradan. Ne bileyim. Abi yazık, vallahi yazık. 5 dakikada 2000 hasar 14 kill yapmışım. Neyse devam.
بالعام كانوا مطاير بالعام.
Bil'am bil'am ne bil'am diye bağırıyor bu.
Arabik tayyara. Arabik arabik.
Lan var ya onlar var ya çok fenalar yemin ederim.
كل زيك.
Arabik'ten ya.
Vural lan.
Bak fark etti beni.
Vural abi.
<laughs> Çocuklar canımsınız, Allah'a emanet olun.
Vural.
Kendinize çok dikkat edin, iyi oyunlar diliyorum.
Vural abi.
Evet dostlar, hepinize tekrardan selamlar. Georgopol'a doğru atladık. Bugün kaçıncı atlayışım buraya bir bilse. Bu sefer bir kez biraz ballıyım. Direkt AK buldum. Bunu hiç yaşamamıştım daha önce bu arada. Thompson da güzel oldu. Oraya adamlar düştü, onu gördük. Arka tarafa sanırım. O ne ya? Abicim oyun bitti bitti. Sen nereye? Bot mu la bu acaba? Koşuşturuyor. Gel öyle gel öyle. Tabii ki de dostlar bu arada söylemeyi unutmadan ben şöyle işte aksiyona girerim, unuturum. Eğer videoyu izlerken... Lan oğlum insanlar kafayı yemiş da ben hile miyim anasını satayım, benden bu kadar sonra nasıl düşebilirler ya? O ne? O ne? Bak beyaz değil. Bak, bu kesin sosisli bu. Yüzde... Allah belanı ver. Eğer videoyu izlerken keyif alıyorsunuz dostlar, lütfen birer tane like bırakmayı unutmayın. Bunu unutuyorsunuz diye biliyorsunuz. Ben size fısıldıyorum arasını. Şimdiden hepinize kocaman teşekkür ederim de bot mu yoksa içeride bana üçüncü şahıs mı yiyorum ben? Yemiyorum. Yiyor gibiyim ama. Tamam bu sosisliymiş ama solumuzdaki sosisli değildi bu arada. Kime sıkıyordu? Gördüm. Timing'ine. Orası var. Bir body, iki body, üç body. 3 body'ye işte düşmüyor. 7.62 sıkıyoruz halbuki. Vay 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 benim canım Scarlet çok güzel oldu be. Bunaltıcı sıcaklar devam ediyordu. Eylül ayının ortalarına doğru geldik. Halen ve halen İstanbul'da bunaltıcı sıcaklar bitmiş değil dostlar. Önümde bayağı bir fight vardı. Ben şu arka taraftan dibimde bana çok yakın geliyor. Nerede lan? İçeri girdi. Abi sen şaka mısın ya? Abi insanlar çok garip hareketler sergiliyor. Yemin ederim kimsenin keyfi yerinde değil. Önümüzde var ya yarını yokmuş gibi birbirine ateş ediyorlar dostlar. Yemin ederim. Hani ne yaşanıyor orada bilmiyorum ama gidelim görelim. Evet bir can. O ne ya? <laughs> Nobody. Bu rakip burada durayım şöyle hareketsiz bir şekilde. Milletin aklını alayım. Bak bak gözetleme kulübesini gördünüz. Ben de gördüm. Sanki tek siz gördüm. Aha beleş kill. Yok belki de o bizim kill, bilmiyorum. Böyle.
Canın yok ya. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. O da gitti. Bir dakika. O kilimi çaldı, ağzına tükürdüm. Topi. Bir dakika dur, geliyorum. Şöyle bir senin arkadaşların içinden geçeceğim. Çünkü senin arkadaşın benim kilimi çaldı Ömer. Söyle onlara. Gerçekten şu andan itibaren kimse güvende değil kardeş. Geliyor. Aha da. Biraz daha yaklaş. Gelele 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 gelele. Harikasın ya. Vallahi gerçekten Fares. Aynı hareketi buna da... Lan çıkmak istemedim. Oo, Allah'tan ucuz atlattık. Şu hareket var ya dostlar, bu oyunun en tehlikeli hareketi. Bak bunun için size yemin edebilirim. Adam geliyor yine. Solumda. Şu silah yok lan onun. Bu sanırım düşüp AFK kalıp yani oyundan düşüp son anda bağlanmış ki arkadaşlarının düştüğünü görmüş. Yazık, kıyamam. Bir tane daha geliyor. Bot gibi geliyor. Aynen, tamam. Çok güzel, tertemiz başladık vallahi. Bir tane güzel bir scope'a ihtiyacım var ya. Bir tane şöyle güzel bir scope'a ihtiyacım. Ayak sesi var. O ne lan? Abi niye orada pusan bir adam var ya? Ne saçma hareketler. Niye içeri girdi? Bir dakika. Pencerelere de bakmak lazım ha. Bizim taktiğimizi bize uygulamasın sonra satayım. Ben öyle bir şey hissettim ki sanki şey dostlar, bu adam Türk ve beni tanıyor. Vural Üzül'ü Vural Üzül'ün taktiğiyle vurdum diye şu kenardan beni vuracak gibi hissettim. Geçen gün gösterdim ya size hangar taktiği burada. Lan nereye gitti bu? Lan neredesin? Abi esrarengizolaylar.com yemin ederim niye bizim her videomuz böyle ya? Bu adam nereye gitti? Abi ana. Lan adam yer yarıldı, yerin içine girdi. Vallahi billahi yok oldu. Yemin ederim yok oldu dostum. İnanılmaz anasını satayım. Aha. Orada bir bot sesi. Ya bot yerini ifşa etti değil mi şimdi o? Ya ulan var ya, seni gidip pusucu. O sıkan bottu dostlar. Botu yumruğuyla falan mı öldürdü? Ne yaptı bilmiyorum ama. Buradan bir yer... Ayak sesini duydum. Sen var ya büyük pusucusun ya. Ben araba bakmaya giderken arkamdan savunmam cover'ım yokken bana sıkıp içimden geçmeyi düşünüyordu ki ben onun içinden geçtim. Sanırım bitti ya. Bu kez eminim ya arkamızdan bize sıkacak bir... O ne lan? Lan bana doğru sosisli yaklaşıyor. Ama benim. Lan ne alaka ya bu da? Yoksa şu pusucu evinde adamları mı var la bunun? Umarım şu evde bir pusu kurulmamıştır bak. İnşallah böyle bir şey yok. Herhangi bir ses seda yok. Tamam, sanırım boş ya bu arada bak. Bu da zaten kendini orada bırak. Kendini salmış benim ağzıma sıçın der gibi bak. Hatta bence oyundan falan çıkmış bu ya. Ben de sebebini merak ediyorum. Doğru ya, sosisli kandırmış adamı ya. Aferin lan sana sosisli. Böyle ol işte. Rakipleri kandır kandır kucağıma düşür. Sonra da seninle gideriz, tamam mı? Oy oğlum ne kastı lan? Duydunuz mu? Ses bile kastı. Oyunun sesi kastı yani. O kadar bir kastı. Bir tane sos. Ev sıkıyor bir dakika.
Şu botu ev çalmadan ben alabilir miyim? Bitirmem lazım. Yani o evde neden pusu kuruluyor? Bak bu evde gelse çok ilginç ya. Bana mı anlamsız geliyor yoksa gel... Bak bak tipe bak ya. Sen gerçekten ilginç bir şeysin ya. Gerçekten bu yaşadıklarım anlamsız mı bilemedim. Neyse ağrı kesici içeyim bir tane. Bir daha asla bakmayacak bence. Ben sosisliği de şöyle farklı bir konuma geçeyim. Şimdi yarım kalan... Bu bot bu arada. Ya çok vurdum ona. Evet. Kilim çalınmaktan bir hal oldum bugün. Bak gerçekten çok sinirleniyorum ama. Gerçekten sinirlerime hakim olmaya çalıştıkça bir şeyler benim üzerime geliyor. Araba. Burada Mevlüt mü var? Niye herkes bu bölgede ya? Sen... Oğlum kafayı mı yediniz bugün ya? Allah Allah. Herkes uyuşturucu kullanmış gibi hareket ediyor bugün bu oyunda. Yemin ederim bu. Lan niye bana doğru? Hadi düştün, niye bana doğru sürünüyorsun? Anlamsız olaylar nokta. Bana kim sıkıyor şu an? Allah'ını sever üzerime bir mantık atsın bu olayla ilgili, ağzına sıçayım. Bunlar niye koşuşturuyor? Abi oyunda gördüğüm her şeyi mantıksız buluyorum şu anda. Bakmıyor da kimse bana bakmıyor. Aa. Bakıyormuş tamam. Bakıyormuş tamam. Tamam. Dur ağaca geçeyim. Hani ben mi çok şey yaptım? Yoksa gerçekten herkes çok saçma mı hareket ediyor? Ağzına tükürdüm. Öyle değil böyle sıkılır. Bunun burada kankisi var mı bilmiyorum ama yine de bitirmeye oynayacağım şunu ya. Hadi geç de göreyim hadi. Popona popona sıkarım seni. Poponun içinden geçmişliğim var benim zamanda. Senin haberin var mı? <laughs> Beni de kendileri gibi manyak ettiler yemin ederim ya. Diyelim de şuraya bir kolaçan edelim. Ya ben bir kişiyle fightladığımı düşünüyorum açıkçası. Sizin bu konudaki yorumlarınızı da bilmiyorum ama. Ayak sesi bak geliyor bak. Bak tipe bak tipe bak. Hele zıplaya. Ağzına sıçayım, hayır hayır hayır. Ya Allah belanı versin.
Ya Allah belanı versin ya. Senin gibi oyunun ağzının ortasına sıçayım ya.